Ağalar.
Aleyküm selam Bilo.
Bak oğlum kahveci donatması benden.
O da neden Bilo?
Hele ne konuşuyorsunuz böyle dertli dertli? Nerede olsa köyün yeni muhtarı olacağım. Derdini söylemeyin derman bulamaz değil mi?
Bilo bu sene tarlada ekin yok, kayısılarda kayısı yok. Kara kara derin derin düşünüyoruz.
Fazla düşünmeye hiç değmez. Karşınızda kapı gibi muhtar adayınız duruyor, kapı gibi.
O da kim Bilo?
Ben canım bey, eğer beni köyün yeni muhtarı seçerseniz hiçbir derdiniz kalmayacak. Gül gibi geçirip gideceksiniz.
Deme ya Bilo.
Diyeceğim valla.
De hele çulu çapı da yalan Bilo. Ne diyeceksin? Bu gariban köylüye ne yumurtluyun gene?
Avrat başıyla bunun burada ne işi var? Başımıza taş yağacak taş. Avratlarımıza kötü örnek ol. Aha da buraya yazık.
Ulan çulu çapı da yalan Bilo. Sen kendini ne sanıyorsun? Yalanlarını duya hele ne yapayım bu gariban köylüye?
Bak! Köyün nüfusu azaldı. Çocuklar da olmasa okul kapanacakmış. Aha müdür dedi. Hemen yaşları gençleri evereceğim. Boy boy uşaklar olacak. Güzel değil mi canım? Eğitime hizmet hizmet.
Hele orada dur. Bizim gençlerimiz cahil mi? Şükür hepsi okumuş. Onlar bilmezler mi ki evliliğin saygı, sabır istediğini ki hemen gelip senin sözünle evlensinler. Pazardan mal mı alayım Bilo?
Geç Allah aşkına şu fasafiso sözleri.
İşine gelmedi değil mi yalancı Bilo? Sen zaten ne anlarsın ki sevgiden, saygıdan, hoşgörüden. Ne olacak cehil işte.
Su yok diyorsunuz, susuzluktan kırılmıyor musunuz?
Kırılıyor.
O da kolay canım. Hani bizim şuradaki Marmara Denizi var ya, onu kaldıracağım, suyun ortasına koyacağım. Al sana su, kana kana iç. Bağ mı sularsınız, bahçe mi sularsınız, ne ederseniz edin.
Yalana bak yalana, hem de kuyruklu yalan. Marmara nere, Basak nere? Eğer ben muhtar olursam gideceğim, mühendisler getireceğim. Bu suları bulacağım. Zaten bir köyümüz değil. Her taraf de Allah başına.
O yüzden mi susuzluktan kırılıyor?
Eğer ben muhtar olursam getireceğim mühendisleri, bu suları bulacağım. Kaymakam hanımdan gidip yardım isteyeceğim. Bu suları toplayıp depolara katacağım. Yaparız değil mi Basaklılar?
Kadın başıyla kaymahama gidecekmiş, kaymahama. Diyelim ki kaymahama gitti. Kaymakam sana yardım verecek mi yardım?
Verir misin kaymakam hanım? Hah? Gel.
Diyelim ki kaymakam sana yardım verdi. Köye nasıl getireceksin?
Aha kaymakam hanım ne güne duruyor? Verir bir kamyon getiririm değil mi kaymakam hanım?
Sus sus, elle vuruyla şeye karışma. Git evinde çocuk doğur. Hem benim daha diyeceklerim bitmedi canım.
De hele cin fikirli sen de daha ne geleceğimsin?
İyi dinleyin. Köyün bütün hayvanlarını sigortalatacağım.
De Allah başı!
Avrupa Birliği'ne sokacağım. Maksat Avrupalı olsun canım. Avrupa versin siz yiyin. Ne ot, ne samanlık, ne ahır. Yan gel yat.
Ulan senin dilin ne söylüyor Bilo? Bizim gibi...
Ulan şapkam düştü.
Allah götüre. Bizim gibi çalışkan, dürüst insanları yıllarca kapısında bekleten Avrupa, kala kala senin iki kötü ineğine mi kaldı? Neymiş? Avrupa vereceğimiş, biz yiyecekmişiz. Yalana bak, yalana.
Yalan değil canım, değil değil. Benim her yere kolum uzanıyor, kolum kolum. Pus mudur, pus mudur, kus mudur? Benim kardeşim kardeşim. İtalya'nın başkanı derseniz benim arkadaşım arkadaşım.
Ektiğim nohut, biçtiğim nohut. İçine bilmem niye ettiğim nohut. Kendini nimetten mi sayıyor? Koçlar, koçlar. Bakmayın size derin laflarına. Siz bana bakın. Ben eğer muhtar olursam yazacağım, gideceğim bir tarım müdürlüğüne. Oradan ziraatçiler getireceğim. Tarım kooperatifi kuracağım. Kaymakam hanımdan gidip ziraat inekleri, meyveler, yeni meyveler alacağım.
Alırsın.
Alırım tabii, ama kaymakam burada. Bütün köye dağıtacağım. Köyü tarım ve hayvancılık konusunda geliştireceğim. Yaparak değil mi Basaklılar?
Siz de inanmayın, inanmayın. Ben bilirim onun amacını. Şimdi sözüm gençlere. Artı okumak, kitap, defter, kalem, Yok. Eğitime son.
Allah başı!
Allah, alacaksınız kazmayı küreği. Sabah serinliğinden akşam serinliğine kadar. Gaz babam gaz. Ne demişler? İsteyen demir pas tutmaz. Şehre gittiler, yok efendim ne olacakmış? Memur olacakmış. Yok ne olacakmış? Öğretmen olacakmış. Oldu da ne oldu? Bu güzelim basan dağlarını boş bıraktılar.
Örümcek beyni! Senden köye muhtar olursa vay köyün haline. Acırım basaklılar size. Eğer ben muhtar olursam gideceğim. İlk önce oğlumu boyatacağım. Eksik araç gereçlerini tamamlayacağım. Öğretmenlerini tamamlayacağım. Ne demiş Hacı Bektaş Veli?
Ne demiş?
Cahil dostum olacağına alim düşmanım olsun demiş.
İyi demiş.
Bu sözden ne anlayayım Bilo?
Ne anlayayım?
Okumuştan zarar gelmez demek. Okuyacaksınız. Okuyacaksınız ki gelip şunun gibi cahilleri eğiteceksiniz. Her biriniz doktor, avukat, öğretmen olacaksınız. Güzelim ülkemizi karanlıktan aydınlığa taşıyacaksınız. Habire!
Ya Bilo sen mi yaptın?
Habire unutmadan avratlarımız için dikiş nakış kursu açacağım. Bilgisayar kursu açacağım köylülerim için. Yaparız değil mi Basaklılar?
Karılarımızı vatan hainine çıkartacaksın öyle mi? Karılarımızı kışkırtıp ailelerine yakacaksın. Hangi parayla yapacağım bunları?
Ahan köylüm, ahan da devletim. Devletim kendine uzanan eli boş çevirmez. Hem de konusu eğitimi olunca. Sağ ol.
Siz o inanmayın, inanmayın. Ben bilirim onun amacını. Onun amacı eğitim falan değil. Cebini doldurmak, cebini.
Allah.
Ha, geldik sağlığa. Hani bizim şuradaki Hacettepe Hastanesi var ya, hani Ankara'daki. Onu kaldıracağım, sağlık evinin yerine dikeceğim. Olsun hastane. Ölümü iptal edeceğim. Ölüme son.
Senin dilin ne söylüyor Bilo? Şimdi de Allah'ın işine mi karışıyorsun?
Evet.
Allah başı. Eğer ben muhtar olursam yazacağım Sağlık Bakanlığı'na bir dilekçe. Doktor, ebe, hemşire isteyeceğim. Bütün köyü sağlık taramasından geçireceğim.
Bilmez misin Bilo? Sevdiğimiz canlarımızı vermedik mi Azrail'e? Kanser belasına yenik düşmedik mi? Ben muhtar olacağım. Ondan sonra sağlık evini sağlık ocağına çevireceğim. Doktor, ebe, hemşire isteyeceğim. Bakın sağlık evi kapalı. İğnenizi kim yapıyor? Tansiyonunuzu kim yapıyor? Kim size doğum ettirir? Artık yalnız değilsiniz. Ben varım ben. Yetiş bacınız var.
Ebeymiş. Hele dile bak dile, kolum gibi. Benim avradım karnın burnundaydı. Sancısı tuttu. Eve çığır çığır çağırıyor. Atalarımızın babalarından çıktı teyzeyi çağırdım. Bizim karı bir güzel doğurttu. Nur topum gibi bir olan. Ula Ahmet! Ebeymiş. Eski köye yeni adet getirir.
Senden köye muhtar olursa vay köyün haline Bilo.
Sus sus. Bir temizlik tutturmuşlar gidiyorlar. Köyü Paris yapacağım, Paris, Paris.
He he, Paris yapacağım.
Bütün köylere parfüm sıkacağım. Ne mayıs ne kezek kokacak.
Ula bilmez misin Bilo? Temizlik imandan gelir. Eğer ben muhtar olursam bütün köyün eline süpürgeyi çalgıyı vereceğim. Bütün köyü baştan aşağı süpürteceğim. Dervişi, çulluyu, kepliyi çağıracağım. Onların motorları var ya, onlarla yükletip köyün dışında bir yerde yakacağım. Her mahalleye ikişer tane çöp bidonu koyduracağım. Yaparız değil mi Maslaklılar?
Ulan son millet inanmıyor galiba, ne etsem bilmem ki.
At Bilo, at at.
Bu iş sarpa sarıyı biraz daha atam da belki inanır saf köylü.
At at.
Neye sesini kestin? Dilini mi yuttun Bilo?
Siz ona inanmayın. Köyü turizme açacağım, turizme.
Aa bari.
Günde dayayıp döşeyeceğim. Ölene ziyaret açacağım. Yazıya kültür sarayı yaptıracağım.
At babam at.
Yumru taşı allayıp pullayıp turistleri satacağım. Belediyesinde 5 yıldızlı otel yapacağım. Kestiği de başına müdür yapacağım. Sarışınlar, esmerler, vay anam vay.
Atan da cücüler yesin yalancı Bilo. Atanların hali Türkiye'de ne oluyor bilin mi? Tansu Çiller nerede, Mesut Yılmaz nerede? Bir düşün hele.
Arasını karıştırma. Aha bu kellere çare buldum, kellere. Nasıl mı? Bütün kellerin başına saç doğum ekeceğim.
Artık arabacılığa araba parası yok. Para cebinizde kalacak. Güzel değil mi? Hekimhan'a Malatya'ya yürüyerek gidip geleceksiniz. Ya da kara eşeğe bineceksiniz. Hekimhan'a gideceksiniz. Oradan bir karpuz alacaksınız. İyisinden olsun he. Karpuzu siz yiyeceksiniz. Kabuğunu eşeğe vereceksiniz. Çekirdeğini atmayacaksınız. Çıtlata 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 köye geleceksiniz. Para az mı yok? O da kolay canım. Ben Japonlardan önce para tohumunu buldum, para tohumu. Basan bütün dağlarına para tohumu ekeceğim. Buğday yerine paraya tırpan çalacaksınız. Kaysız mı var? Para bitmiyor. O da kolay canım. Vereceksiniz köylü maliye. Uyanıktır ha, sakın kanmayın.
Abari.
Basa altını diye 10 katına satacak İstanbul'u, 10 katına. Kaya önündeki top sahasını kaldıracağım. İnönü stadını getireceğim. Ronaldo'yu da Basa Spor'a transfer edeceğim, transfer. Köstüğü kaleci, aşireti hakem. Aha bunu da golcü yapacağım, bunu da.
He babam he.
Bu elemanlarla Basa Spor'u birinci lige taşıyacağım.
At ula at, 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 daha ne olacak?
Ulan son millet inanmıyor galiba, ne etsem bilmem ki, muhtarlık gitti gidecek.
Bilo at at.
Ula Bilo, bu tabansız yalanlarla kandıramazsın bu güzel insanları.
İyi ama doğru, ulan son doğru söylüyor Yetiş bacı, ne etsek bilmem ki.
Bak sana ne diyeceğim, beni ey dinle. Birim, köyümüz köylümüz için el ele vermeliyiz. Yalanlarla dolanlarla zaman harcamamalıyız. Doğrunun yanında yer almalısın Bilo.
Doğru vallahi varım, bir de köylümüze soralım.
Biz doğrunun yanında yer almaya varız Basaklılar. Siz de var mısınız? Gelin canlar bir olalım. İşi kolay kılalım.
Bu dünya kimseye kalmaz. Sevelim, sevelim.
Sevelim, sevilelim.